Moda alanında yapmış olduğu çalışmalarla fark oluşturmayı başarmış Jale Ayarman Saydam Hanımefendi ekranlarınızda. Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, alanlarında uzmanlıkları ve tecrübeleriyle marka isimlerini öne çıkaran birbirinden değerli konuklarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Yanımızda JC Fashion'ın sevgili kurucusu Jale Ayarman Saydam Hanımefendi var. Şimdi hep beraber değerli bilgilerini alacağız. Jale Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de sizi gördük. Çok çok daha iyi olduk, emin olabilirsiniz. Jale Hanım, öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Çok mersi. Elbette. 24 Ocak 1972 Zonguldak doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Türk Eğitim Derneği Koleji Vakfı Lisesi'nde bitirdim. 90 yılında İstanbul Üniversitesi için geldim. Edebiyat Fakültesinden mezun olduktan sonra 95 yılında oğluma sahip oldum ve 96 yılında da tekstil sektörüne giriş yaptım.
Peki bu hikaye nasıl uzandı buralara kadar?
Esasında her şey 7 yaşında Zonguldaklı Jale'nin hayalleriyle başladı. Okulda okumuş olduğum bir İngilizce kitapta gördüğüm İngiltere ile ilgili hayat, insanların yaşayışı beni önce İngilizceye yöneltti. Sonra onlarla nasıl iş yapabilirim, orada nasıl yaşayabilirim ya da ülkemde olup bu ülkeyle bağlantı nasıl kurabilirim hayallerimle başladı. Aslında biraz prenses olma hayalim vardı ama Charles evlenince yarım kaldı. Neyse, 96 yılında sektörün önde gelen büyük firmalarından birinde çalışmaya başladım. Şans gereği İngiltere'deki büyük markaların mümessilini yapan bir firmaydı ve onlarla beraber bu yolculuğa başladık. Yaklaşık 28 sene içinde 23 ayrı ülkede imalat yaptırttım. Geri kalan 8 ülkede de müşteri bazında ilişkilerimi ülkem adına devam ettirdim. 28 sene içine yaklaşık 900 milyar adet moda giyim ürünü ürettirdiğimi hesapladım. Her birinde emek, her birinde yüzlerce, binlerce insanın emeği. Ülkem adına büyük gurur verici bir şey tabii ki bu. Böyle bir ticaret ağının parçası olmaktan önce kendi adıma, sonra ailem ve çalışma arkadaşlarım adına gurur duyuyorum. Ve bana her gün yeni bir heyecana sebep oluyorum. İçimdeki bu zevk, bu çalışma duygusu, başarı duygusu, başardıkça başarmak geliyor.
Bu da ülkemin her gün daha çok kazanması demek.
Ne mutlu sizlere Jale Hanım gerçekten. Bir kadın girişimci olarak gerçekten sımsıkı, dimdik, hatta beton diye tabir ederiz biz.
Çok teşekkürler.
<laughs> Beton gibi ayakta duruyorsunuz. Peki tam olarak JC Fashion'ın yapmış olduğu faaliyetler, hizmetler nelerdir?
Evet, teşekkür ederim. Bir mümessil firmasıdır ve fakat dünyadaki birçok markanın Türkiye ve Türkiye dışındaki bazı ülkelerle bağlantı kurmasında önemli bir arterdir, önemli bir damardır. Yurt dışında belli ve başlı markaların istenen standartlarda, istenen kalitede, istenen terminde talep etmiş olduğu ürünleri gününde, zamanında ve istenen şekilde teslim edilmesinden sorumludur. Burada tabii çalışma arkadaşlarımla beraber bunu başarıyoruz. Bir ekip çalışmasıdır. Aynı bir basketbol takımının oyuncuları gibi olmalısınız. A'dan Z'ye her birimizin ayrı değeri var. Dolayısıyla kağıt üzerinde bir designer'ın aklınıza gelebilecek en küçük ya da en büyük markadan düşünün. Oradaki designer'ın kağıda hayal ettiğini siz can veriyorsunuz. Kısaca özetlemem gerekirse bu etap etap. Bir modelin, bir designer'ın hayaline düşmesiyle mağazada askıda olma süresi yaklaşık 6 ay. Ve biz tüketiciler maalesef bunun farkında olmadan reylerde, askılardaki ürünlere bakar, bu olmuş bu olmamış diye çok kolay kritik de veririz. Halbuki ne büyük emek, ne büyük hayaller vardır içinde. Binlerce insan, binlerce aile o askıdaki üründen hayatlarını kazanıyorlar. Binlerce yeni genç kız çalışıyor. Binlerce yeni çocuk eğitimini için buradan ekmeğini kazanıyor. Bunun bir parçası olmak çok önemli. JC Fashion öncelikle kadınlar bu dünyayı yönetir sloganıyla yola çıkmış bir mümessil firma. Kadınlara güveniyorum, genç kızlarıma güveniyorum. Çalışan her zaman başarır. Buna da inanıyorum.
Peki bu süreç nasıl ilerliyor? Firmalarla sizin aradaki o tedarikçi ağını oluşturmanız, bu gerçekten binlerce kişinin eline değen emek, alın teri nasıl bir süreçten geçiyor?
Öncelikle ilişki. Öncelikle doğru ilişki, doğru iletişim, karşıdaki alıcının ne istediğini tam olarak algılamak, anlamak ve bunu üretecek olan imalat, ihracat firmalarına en doğru dille, en yalın haliyle ve en şeffaf şekliyle anlatarak markanın beklemiş olduğu standartı adım adım bir ekip ruhuyla ortaya çıkarmak. Öncelikle tabii ki sosyal ilişkiden başlıyor. Dünya vatandaşı olabilmekten başlıyor. Empati kurabilmekten başlıyor. Bunları kazandıktan sonra yıllar içinde bu ilişkileri iş hayatına taşıyabildim.
Ben arkadaş olmadım, dost olmadım hiçbir müşterimle işte yapmadım, ticarette yapmadım. Öncelikle doğru ilişki, doğru iletişim. Bu emek ve çabanın sonunda da başarı kendiliğinden geliyor. Ben şahsım adına kullandığım ve sonuca gittiğim yol bu. Ama siz bile bu röportaja geldiğinizde önce merhaba nasılsınız diyerek başlıyorsunuz. Bu işte böyle. Önce karşımızdaki insanla, karşımızdaki firmayla iletişim kurmak. O iletişimi doğru algılayıp, imalatçılara doğru aktarıp, ortak noktada istenen standarttaki malı, ürünü mağazalara taşıyabilmek.
Aslında ana kalem burada sizler olmuş oluyorsunuz. Sizin ekip arkadaşlarınız, yani aileniz, her biriniz birer yapboz parçası gibi birbirinize bütün bir şekilde ilerliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ve gerçekten bunu yaparken dikkat edilmesi gereken çok fazla husus var. Evet, sizin iletişiminiz çok kuvvetli, enerjiniz bizlere geçti, izleyicilerimize de geçmiştir eminim.
Çok teşekkürler.
Ama nelere dikkat ettiniz? Başarılı bir iş kadını olmak ne demek?
Sözün eri olmaktan geçiyor. Yapabileceklerinizin altına imza atmalısınız öncelikle. Her şeyi yaparım demek çok kolay ve fakat altı dolu değil bana göre. Hayatta da bunu hepimiz yaşamışız. Söz verilen şeyin yerine getirilmesi gerekir. Sanıyorum seneler içinde söylediğim gibi hem sosyal ilişkilerde doğru iletişimle öncelikle müşterilerime şeffaf olmayı gösterdim kendimle ilgili. Çünkü ben bir köprüyüm sonuçta. İşi üreten bir fiil üreten değilim. Onların istedikleriyle bu işi üretecek olanlar arasında en şeffaf ilişkiyi kurdum. Yaparım ya da yapamam. Analitik düşünmek de çok önemli. Bir hamle almadan önce en az 5 hamle sonrasını hesap etmeniz lazım. İşte burada da çok enteresan. Senelerce kolejde oynadım basketbol bana faydalı oldu. Çünkü bir takımda 5 oyuncu vardır. Fakat siz geri kalan 4 kişi ve karşı takımdaki 5 kişi yerine de düşünebilme yetisini kazanıyorsunuz. Kolejdeki basketbol hocalarıma da teşekkürlerimi sunarım bu arada. Sayelerinde analitik düşünmeyi de öğrenmişim. Kısa zamanda çok planlı olmayı öğrenmişim. Bu işin ince noktası da budur. İnsanlar elbette ki firmalara güvenirler, binalara güvenirler, arabalara, uçaklara güvenirler. Ve fakat dünyanın en ergonomik, en modern taşıtı nedir? Uçak, değil mi? Onu da Ehil insanlar kullanıyor. Demek ki neymiş? Geminin kaptanı her zaman özel seçilmiş olmalı. Dolayısıyla ekibiniz sizin aynanızdır muhakkak ve fakat siz doğru bir örnekseniz sizi ayna olarak kullanırlar.
Peki Jale Hanım, yıllık üretim kapasitemiz nedir?
Bu genelde ürün gamına göre değişmekle beraber ortalama aylık 1 milyon 250 bin adet civarında moda giyimini üretebilme yetisine sahibiz. Bunu 4 sezon olarak düşündüğünüzde ülkemiz için gerçekten güzel, başarılı bir adet olduğunu düşünüyorum.
Peki Jale Hanım, ileriye dönük projelerimiz nelerdir?
Evet, GAF Tekstil ile beraber önümüzdeki aylarda yurt dışına müşteri ziyaretlerimiz olacak. İstanbul'daki imalat kapasitemiz, Karadeniz'de Ordu ve Giresun'da bulunan fabrikalarıyla beraber şu anda üretmekte olduğumuz, ihraç etmekte olduğumuz adedin yaklaşık 2-3 misli tutarında siparişin Türkiye'ye gelmesi için büyük bir projemiz var. Önümüzdeki aylarda bu seyahati gerçekleştireceğiz. İnşallah 2024 yılı başlarında yurt dışında yapacağımız müşteri ziyaretleriyle GAF Tekstil'in İstanbul'daki imalat hacmi, Batı Karadeniz'de bulunan fabrikalarıyla beraber bu üretim ağını yaklaşık 2-3 misli büyütmeyi hedefliyor, planlıyoruz. Bunun için de bu fuar ve müşteri ziyaretlerini yapacağımızdan dolayı heyecanlıyız.
Bunun sayesinde istihdamı da gittikçe arttırmış oluyorsunuz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle ülkemiz kazansın. Önce ülkemiz kazansın, sıra bize de gelir.
Daim, daim olsun diyelim. Peki sizlerin kalite standartı nedir?
İnşallah. Bu tabii gene seneler içinde dünya markalarıyla çalışınca edinilen bir teknik terimi vardır. AQL dediğimiz Audit Acceptable Level, kabul edilebilir kalite standardıdır. Bu ise esasında hayatımızın her anlamında var. Bilmeden uyguladığımız, bir marketten süt alırken yaptığınız tarama gibi, tarih, süre taraması gibi. Ürünler üretilirken de bu standartlara uygun parametreleri vardır. Bunlara ait takip kitapçıkları, manuel dediğimiz, onlara harfiyen uyarak o dünya standartına kabul görmüş Audit Quantity Level standartizasyonu takip etmekteyiz.
Peki dünyanın hangi ülkeleriyle yoğunluklu olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz?
Yüksek oranda İngiltere ile çalışmaktayız ama öncesinde Fransa, İtalya, İsveç, İsviçre, Amerika çok büyük bir tecrübedir Amerika'da. Fiyatımızın standart olabileceği, kabul görebileceği her müşteriyle ve her ülkeyle çalışmaya da hazırız.
Çok büyük bir pazara hizmet ediyorsunuz gerçekten.
Kesinlikle.
Tekstil özellikle bizim ülkemize de çok fazla önemi var ve gerçekten kaliteli işi yapan insanlar da burada.
Unutmayın ki hepimiz giyinmek zorundayız.
Kesinlikle temel bir ihtiyacımız sonuç olarak.
Kesinlikle.
Peki sevgili Jale Hanım, ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ne kadar güçlü bir ülkenin evlatları olduğumuzun farkında olmamız lazım. Bu kadınıyla erkeğiyle bir bütün olarak ne olduğumuzun farkında olmamız lazım. Bizler akıllı, çalışkan, başarılı, cesur ve onurlu bir milletin çocuklarıyız. Dünyada hiçbir platformda ikinci olacak diye bir durum söz konusu bile olamaz bizler için. Sonu iyi olan her şeyin başı da iyi kabul edilir. Mottomuz bu olmalı. Her yeni gün yeni bir iyilik için doğuyor. Biz bunun kıymetini bilelim. Tabii burada en çok sorumluluk biz kadınlara, annelere, geleceğin annelerine düşüyor. Çünkü bir kadın belirler bir toplumun geleceğini, cesaretini, özgüvenini, karakterini, ahlaki değerlerini. Bir de bunu çalışmakla, iş hayatında verimli olmakla taçlandırdığınızda önünüzde durabilecek hiç kimse yok. Ve iyi bir aile tabii ki. İyi bir aile eğitimi. Eğer hayatınızda size örnek olabilmiş bir büyüğünüz varsa, ki bu konuda ben çok şanslı bir kızım, Türk kadınıyım. Babam İzzet Ayarman gibi bir beyefendinin kızı olarak yetiştim. Ölümünden 3 saat önce beni işime göndermiş bir babadır kendisi. Ama ne güzel ki ona görevlerimi yapabildim. Dimdik ayakta durabildim. Ertesi günü de gene bu ülke için onun dediğini yaptım. Yeni sipariş aldım. Daha ne diyeyim? Kadınlar bu dünyayı yönetir. Değerini bilene.
Yattığı yer incitmesin buradan.
Amin.
Kucak dolusu sevgilerimizi yollayalım.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz Jale Hanım verdiğiniz değerli bilgiler için.
Amin. Ben çok teşekkür ederim. Gelecekte her şey gönlünüzce olsun. Başarılar sizinle olsun.
Teşekkürler, daima hepimizle birlikte olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Ve sevgili Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, bizler bugün Jale Hanım'la doyasıya bir sohbet ettik. İş hayatından konuştuk, başarılı iş kadını nasıl olur dedik ve JC Fashion'ın aslında kuruluş hikayesini ve şu anki halinden bahsettik. Kendilerine tekrardan çok teşekkürlerimizi sunalım verdiği değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.